Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size gördüğünüz bu güzel yazmaya düz renk bir yazma, kahvenin bir tonu, çok güzel bir ton arkadaşlar. Buna çok güzel sıralı bir model yapacağım. Yani böyle bu modeli hiç iğne oyası bilmeyen de rahatlıkla yapabilir. Ee, çok gösterişli, aynı zamanda da gerçekten bu modeli yapan iğne oyasına eli iyice alışır. Şimdi arkadaşlar modelime geçeceğim. Modelime geçmeden önce ip markalarımı söylemek istiyorum. İp markalarım Leylak arkadaşlar. Çok güzel bir iptir Leylak, tavsiye ediyorum. Ee, yazmamın markası da Cenk. Düz Cenk e, marka yazma kullanıyorum. Şimdi modelime geçeceğim. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra yapacağım bütün paylaşımlardan da anında haberdar olmuş olursunuz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız da beğen butonuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar böyle e, zürafasını hazırladım. Şöyle bismillah diyerek başlayalım. Zürafasını hazırladım. Bakın yeni başlayanlar da kolaylıkla yapar diyorum. Çünkü bu zürafayı yaparak yedi kat çıkacağız bunu. Yani zürafası ile birlikte yedi kat zürafa yaparak böyle sıra sıra yapacağız. Çok kolay bir model arkadaşlar. Sadece zürafa yaparak ilerleyen bir modeldir. Bakın şöyle başlıyorum. Ee, başlıyorum arkadaşlar. Zürafamı yaptım. Bununla ikinci sırayı yapıyorum. Bakın sadece bu aşamada zürafa yapıyorsunuz. Dediğim gibi iğne oyasını yapmak isteyenler kesinlikle bu model ile başlayabilir. Hem eliniz e, zürafa yapmaya alışır, hem de pratikleşirsiniz. Yani üst üste yedi kat bunu çıkacağım diyorum. Hem e, çok gösterişli olacak, hem de yeni öğrenenler güzellikle zürafa yapmaya alışacak. Bakın bu şekilde yaparak, sadece zürafa yaparak ilerleyen bir model. yedi kat çıkacağız bunu. Bu arada arkadaşlar sizden rica ediyorum, bana videolarımı beğenerek destek olursanız çok mutlu olurum. Yani yorum da yapabilirsiniz. Tabi beğenmeyebilirsiniz. Eğer e, hatalı bir şey görüyorsanız yazın bana. En azından düzeltme şansım olur. Yani desteklerinizi bekliyorum her türlü. Ama bu modeli gerçekten çok sevdim.
Tabii iğne oyasını yapmayı bilenlere belki biraz e, şey gelir, sıkıcı gelir. Çünkü sadece zürafa yaparak ilerleyen bir model. Ama yeni başlayanlar kesinlikle bunu yapsın diyorum. Yani en azından eliniz zürafa yapmaya alışır. Evet, ikinci sıramı yaptım. Bakın ters çeviriyorum. Ters çevirdikten sonra üçüncü sırama geçeceğim. Şu başlarda zürafa yaparak başlıyorum. Tabii siz bu yazmaya yapacağınız için böyle dönerek yapacaksınız. Ben küçük bir yer yapıyorum şimdi. Üçüncü sıramı geçiyorum. yedi kat yapacağız bunu arkadaşlar. Şimdi bu sırayı da yapayım. Diğer katları kamera arkasında yapıp diğer aşamaları var. Onlara geçeceğim. Arasından ip geçireceğiz bunun. Dediğim gibi yapımı çok basit. Sadece böyle biraz sizi oyalayabilir ama olsun. En azından eliniz alışır. En üstte kirpik koyacağız. Hem de kirpik yapmayı da öğrenmiş olursunuz. Zaten bu zürafayı ve kirpik yapımını yapmayı başarabilen iğne oyasını da kısa sürede öğrenir, eli alışır ve kolaylıkla yapar. Bu model tam iğne oyasını öğrenmeye yönelik bir model bence. Evet, üçüncü sıramda yaptım. Şimdi ben bunu yediye tamamlayayım. yedi sıra çıkayım. E, diğer bölümlerde konuşayım. E, konuşalım, diğer bölümlere geçelim. Videomuz da uzamasın. Siz de videomu beğenmeyi unutmayın. Evet hanımlar, bakın altı sıra çıktım. Son sırayı da birlikte çıkalım istiyorum. Bakın altı sırayı çıkarken bu şekilde yaptım. Ters çevirerek buradan devam ediyorum. yedinci sırama. yedinci sıramı da yine aynı şekilde yapıyorum. Bir sıra daha geçip üstteki işleme geçeceğim. Bu son sıra arkadaşlar. Bakın bu hale alıyor. Yani gerçekten iğne oyasını yeni başlayanlar bunu denesin. Bakın sadece zürafa yapıyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Zürafa yaparak ilerliyorsunuz. Hem de zürafa yapmanız gelişir. Eliniz alışır. Bu şekilde modelimi yapıyorum. Son sırayı da birlikte yapalım istedim. Evet. Yine bu benim bir takipçimin isteğiydi. Takipçim istedi. Ben de kırmamak için yapayım dedim.
Yani bu şekilde yaptım bakın arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. Tekrar ters çevirip en üst modeli yapacağım. En üst modeli yaparken bakın şöyle geliyorum. Şurada üç tane kirpik yaparak modelime başlıyorum. Bakın hem kirpik yapımını öğretiyorum size bu videomda hem de zürafa çekimini öğrenmiş olacaksınız. Bakın kirpik yaptım. Arasına üç tane zürafa atlayarak devam ediyorum. İpim de bitiyor bu arada. üç tane zürafa yaptım. Dördüncü zürafaya geriye dönüp tekrar yine aynı boyutlarda üç tane kirpik. Bu arada benim ipim bitiyor. Şuradan ip nasıl takılır da görmüş, göstermiş olacağım size. Bakın ipimi şuradan hemen keseyim, takıp geleyim. İpi nasıl bağladığımı da görmüş olursunuz. Bakın aynen bu şekilde aralarda üç tane zürafa atlayarak en üst kısmı bu şekilde yapacağız. İpimi takıp geliyorum. Siz de videomu eğer beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar bakın ipimi kestim, nasıl taktığımı gösteriyorum. Şöyle tutuyorum ipimi. Yine kaldığım yerden iki kez düğüm atarak devam ediyorum. Bir tane zürafa atmıştım. Çekmiştim. iki, üç tane zürafa çekiyorum. Şu fazlalık ipten de hemen kurtulalım. Gözümüzü yormasın. üç tane yaptım. Dördüncü zürafamın içerisine de şöyle yine kirpik yapacağım. Yine üç tane zürafa çekiyorum. bir, iki. Zürafa çekerken böyle güzel paket gibi çekmeye özen gösterirseniz model de güzel düşer. Ben şimdi arkadaşlar aynen bu şekilde buraya geçeyim. Diğer arasından ip geçirme yapacağım. Ona geçeceğiz sonra. Evet hanımlar bakın model bu şekilde olacak. Şimdi arasından böyle krem rengi ipimi geçireceğim. Böyle biraz daha zenginleştireceğim modeli. En dipteki zürafama beyaz ipimi bağlıyorum. İki kez düğüm atarak Telefon çalıyor bir saniye arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Bakın en dipte bağladım e, ipimi. Şimdi arasından ip geçireceğim. Şöyle çapraz bir şekilde bakın. Şuradan başlıyorum. Şu yan taraftaki zürafamdan hemen başlıyorum. Nasıl yaptığımı göstereyim size. Şöyle bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. En üst sırayı almıyorum. Bakın arkadaşlar bu şekilde ip geçireceğiz arasından. En üst sırayı almayacağım. Şöyle çeviriyorum modeli. En üstte bir sıra kalıyor. Onu almıyorum. Tekrar çapraz bir şekilde minik minik dağlar oluşturuyoruz buradan. Bakın arkadaşlar şuradan bakın. Şuradan başlıyorum bitiş yerinden. bir, iki, üç, dört, beş. En alttaki zürafamda bakın iğneyi nasıl geçirdiğimi görüyorsunuz. Bu şekilde ip geçiriyoruz arasından. Bakın küçük bir dağ modelim oldu. Hemen buradan yine çapraz bir şekilde devam ediyorum. Bakın bir, iki, şöyle bakın bir alttan bir üstten gelecek şekilde iğne bir, iki, üç, dört, üstteki sıraya gitmiyorum. Çeviriyorum. Bu işlem güzel ilerliyor. Zevkle yapımı. Bu şekilde burayı geçiyorsunuz arkadaşlar. Yapımı hem kolay hem de güzel. En üst sıraya gelmiyoruz. En üstte bir sıra bırakıyoruz dediğim gibi. Ve son bir kat daha şunu geçelim. bir, üç, dört, beş. Şu zürafadan alalım ipimizi. Bu şekilde bitiyor. Son. Evet arkadaşlar bakın. Arasını şöyle daha net görünsün. Arasını bu şekilde geçiyoruz. Modelimi göstereyim ben size. Daha önce çıkarttım. Daha büyük bir bölümünü. Bakın aynen bu şekilde olacak. Bir müşterimin isteğiydi bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim size net olarak. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Videonun e, bu modelin fiyatını söyleyeceğim size. E, yapımı kolay ama gördüğünüz gibi yedi kat çıkıyorsun ve en üstte bir kat daha var. Yani bunu bu yazmaya yaparsanız dört kenar olacak. E, yazmayı da siz alacaksanız yüz liradan aşağıya yapılmaz arkadaşlar. E, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videolarımı beğenip paylaşmayı, kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.